Bunlar un çuvalı kardeşler. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Selamun aleyküm. Az telefonda buğu mu var? Şöyle bakayım ekrana. Evet. Tozdan dolayı biraz tozlanmış telefonumuz. Biraz da görüntü kalitesi de önemli tabi. Kardeşlerim, sekizinci yılda yine karşınızdayız. İlk zamanlar yaptığım hareketin aynısını şimdi yine yapmaya başladım. Nasıl bir hareketti o bizim o hareketlerimiz. Şöyle eliyorduk ve şu şekilde altında maması olan, üstünde file, fileyi görüyorsunuz. Onun üstünde de elediğimiz gübre. Maksat solucanları çekmek. Uzun stresli bir zamandan sonra insanların bize karşı olan samimiyeti, duyarlılığı insanları tekrar tetiklendirdi. Çok konuşmayla bir yere varılmıyor biliyorsunuz. Ve insanlar bir şeyin farkına varmaya başladılar. Az daha yakın çekelim. Elimdeki nasırlar da belli. Şu vaziyette bu çuvallara girinceye dekil. Bu çuvallara girinceye dekil. O kadar bir zamandan geçiyor ki. Şurası stok. Şurası hazırladığım, elediğim gübre. Hazırladığım, eleyecek olduğum gübre pardon. Makineyi neye kurdum şimdi? Aynı bundan eleyeceğim. Tesisatım olduğu gibi.
Şu görmüş olduğunuz katı solucan gübresini tam şurada iki ton gübre var. Tam dört saatte şu vaziyetten şu vaziyete dört saat sürdü. Şu küçük çapa makinesiyle en az yirmi otuz sefer döndüm bunun içini. Burasının tabanı çok ıslak. Belli bir başlı. Dışarıda baharın on beş yirmi ton gübre attım dışarıya, kuruttum tamamen. Bu gübrenin nemini aldırmak için. O kupkuru gübreyle bunu karıştırıp bu kıvama getirdim. Ondan sonra elemeye başlayacağım. Ve çuvala dolduracağım. Şimdi olaya gelelim. Güzel kardeşlerim. Bu kadar emek. Geçen zaman zarfı. Bu kadar emek. Geçen zaman zarfı. İnsanlar her şeye bir bedel biçiyor. Doğru mu? Karşıdaki insan biçtiği bedeli karşılığını görmezse ne yapar? Esnafça konuşuyorum. Esnaf dilinde. Yönünü bile dönmez. Eyvallahı bile olmaz. Çeker gider. Doğru mu? sekiz yıl aradan sonra. Aynı şey benim de içinde geçerli. Şu vaziyette on beş T L. Şuradan çıkan, bu elediğimden buradan çıkan on T L. yirmi beş T L. Şu da on T L değil ha. Vermem yani. Şu karşıdaki yeri görüyor musunuz? Şu kadar kaldı burası. Tonu kırk bin lira. Bunun. Aynı o şekilde ince eliyorum. Tamamen eliyorum ama. O ön taraftan çıkan posa var ya. Onu da kırıcıdan geçiriyorum. Onu da eliyorum. Şu sıra. kırk bin lira tonu.
Buraya siz bakmayın. Herkesin gücüne göre alabilecek vatandaşın potansiyeline göre bu tarafa dönelim. İnsanlar bir şeyin bedelini verdiğimizde diyorum ya, fiyat veriyorum ya, bunu benden on liraya almaya çalışıyor, on beş liraya istiyor. Ya ben verir miyim ya? İster alsınlar, ister almasınlar. Gün geçtik sıra, durduk sıra daha da çok değerleniyor. Elbet her karanlığın bir aydınlığı vardır muhakkak. Ben yıllarca yedi yüz, yedi yüze yakın video çektim. Çok dil döktüm insanlara. Çok şeyler anlattım. dört yıl öncesi bas bas bağırdım. Gidişat kötü. Çok kötü günler bizi bekliyor. Hayretle kalacaksınız. Almak istediğinizi bile alamayacaksınız. O durumlara geleceksiniz. Dedim mi? Dedim. Dedim mi? Dedim. Dedim mi? Dedim. Şu anki yaşamımıza bakın hele. Beni bile felç etti. Beni bile felç etti. Felç. Yıllar yıllar öncesi, dört beş yıl öncesini bu gübreden vermiş olduğum insanlar geri dönüş yapmaya başladı. Çaresiz kaldılar çünkü. Bundan faydasını gördülerdi. Ellerinin altında olan bir şey olunca, ellerinin altında olan bir şey olunca beni kayla almadılar. Başka taraflara yöneldiler. O taraflara güzelce bir kazıklandılar. Güzelce bir kazıklandılar. Ondan sonra geri döndüler. Ben de mütevaziliğimi koruyup kibar bir şekilde, münasip bir şekilde insanlarla kontak kurdurmayı sürdürüyorum. Ama ve lakin bazılarına çok kızgınım ve kırgınım. O kadar emeğin karşılığında beni terk edip de tekrar geri dönüş yapan kardeşlerim. Açık ve net söylüyorum. Telefonla sizlerle konuşurken de söylüyorum değil mi? Sizlere çok kırgınım diye. Ama ve lakin düşmez kalkmaz bir Allah var. Yanılmayan bir Mevla. Siz de yanıldınız. Ama ve lakin benim kapım size sonuna kadar açık dedim değil mi?
Bakın. Konuşmalarımı es geçmeyin. Benim tane tane kelime konuşurken hepsinin altında sekiz yılın hasreti var. sekiz yılın emeği var. Benim konuşmalar dinlerken bir düşünün. Her kelimemin arkasında bir aklınızı başınıza alın. Dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp geleceğiniz yer yine Kürtçü dükkanı olacak. iki yüz milyon solucandan on milyon solucanım kaldı. Hala mücadele veriyorum. Ama bu satılacak da ekmek yiyeceğim diye beklemem. Dünya kadar iş yapıyorum. Face'de de çok yüksek derecede realist videolar çekmeye başladım. Ve oradan da zepse üretimine başladım. Buradan fazla izlenmiyor. Bir kerelik mahsus uzun bir video olsun, YouTube'a yine yükleyeceğim. Sadece YouTube'da olacak bu video. Bir bakacağım nasıl izlenecek. Bir bakacağım nasıl izlenecek. Baktık iyi değil, Face'ye devam. Güzel kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Gözünüze gözünüze sokuyorum gübreyi. Kendi yüzümü bile göstermedim.